Başkent Ankara'dan, milli iradenin kalbinin attığı yerden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden mutlu günler sevgili seyirciler. Aylardır ekranlarda 7 Haziran 7 Haziran diyorduk. Konuklarımızı ağırlıyorduk. Türkiye için ne vaat ediyorsunuz diyorduk. Bütün mesele aslında burada bir araya gelebilmek meselesi idi görsel açıdan. Bugün o görselliğin ayrıntılarına gireceğiz birazdan. İşte 7 Haziran, 8 Haziran milli irade kararını verdi ve bir aritmetik çıktı ortaya. Daha milletvekilleri yemin etmedi. Dolayısıyla vekil olmadılar ama şimdiden koalisyon ihtimalleri, koalisyon meseleleri konuşulmaya başlandı. Bugün de az sonra milletvekilleri yemin ettikten sonra başkanlık seçimine geçilecek. Başkanlık seçiminde de koalisyon ihtimallerinin, olasılıklarının küçük küçük parçacıklarını, izlerini görebileceğiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Peki biz burada ne yapacağız? Habertürk Televizyonu Ankara ekibi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesindeyiz. Burada hiç şüphesiz siyasetçileri, hiç şüphesiz birkaç dönemdir milletvekili olan veya 3 dönemini bitirmiş bakanlığı devam eden vekilleri veya henüz daha parlamentoyla yeni tanışan farklı siyasi partilerden farklı isimleri, milletvekillerini bugün bu özel yayında ağırlayacağız. Ekip arkadaşlarımla birlikte ilerleyen saatlerde de yine Habertürk ekran yüzlerinden Balçık İlter de bana eşlik edecek. Balçık İlter'le birlikte buradan yayınlarımızı sürdüreceğiz diyelim ve yayınımızı ilk olarak bir genel başkan yardımcısıyla ve yeni bir milletvekiliyle, eski bir siyasetçi yeni bir milletvekiliyle AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu ile açalım. Hem hoş geldiniz hem hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah hem ülkemiz için hem milletimiz için hem egemenliğin temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisimiz için hayırlı olur. Hepimiz için hayırlı olur.
Sağ olun, çok teşekkürler. Çok yayınlar yaptık sizlerle. Temenniler, dilekler ama milli irade çıktı ortaya. Böyle bir tablo var. Bundan önceki, yani seçimden sonraki ve bugünden önceki ara yayınlarda da ne olacak diyorduk. İşte ne olacağın en somut yerine, noktasına geldik, durduk. Sahiden ne olacak? Şöyle sahiden ne olacak diyorum. Her gün yeni bir denklem çıkıyor. AK Parti MHP, AK Parti CHP, CHP bugün itibariyle AK Parti'nin ajandasında ilkesel değil somut ne var?
Öncelikle şunu ifade etmek lazım. Yani Türkiye bu yüzyıla başlarken iyi bir başlangıç yaptı. Ve yaklaşık 13 yıldır büyük kazanımlar elde etti. Ve buraya biz kişisel hesaplarımız, siyasi hesaplarımız üzerinden değil, milletin hesabı üzerinden bakmakla sorumluyuz. Ve 7 Haziran'da bu milletin hesabı üzerinden bakmakla ilgili bize bir yükümlülük verdi. Yani elbette ki her birinizin kendine adına bir düşüncesi olabilir, bütün siyasi partilerin. Ama ben bu tablonun böyle olmasını istiyorum dedi. Bizim 5 Haziran'da, 6 Haziran'da kalmamız, 7 Haziran'ın gerçekliklerini kabul etmememiz ve 7 Haziran'ın gerçeklikleri üzerinden değil, 5-6 Haziran'da söylediklerimiz üzerinden bir değerlendirme ortaya koymamız bugün bir çözümsüzlük üretir. Bizim birinci sabitemiz budur. Yani bize millet bir çözümsüzlük üretme hali ortaya koymamış. Tam tersi. Evet, böyle bir tablo var. Birçok meseleyi çözüyorsunuz siyasetçiler olarak. Bunu da çözün.
Tam da şurada şu çözümden başlayalım. İki tur 367 aranacak hiçbir partide yok. Üçüncü turda 267 aranacak yine hiçbir partide yok. Mesela meclis başkanlığı için nasıl bir strateji izleyeceksiniz? Ne yapacaksınız? Çünkü bu bize bir koalisyon ışığını da verecek.
Şöyle, yani eğer tabii salt çoğunluk olmuş olsaydı bu tartışmaların hiçbirisini yapmazdık.
Üçüncü turda başkanlığı seçecektiniz.
Yani ne koalisyon için yapardık ne de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı için yapardık.
Evet.
Ama bugün bir salt çoğunluk söz konusu değil. Onun için şartlar, kurallar neyi getiriyor ona bakmak gerekir. Birincisi şu, her parti ilk turda zannediyoruz ki, öyle tahmin ediyoruz ki kendi adaylarını ortaya koyar. Ve bu böyle sürer gider ikinci tur, üçüncü tur ve dördüncü tur. Ve bir koalisyon pazarlığı burada bir söz konusu olabilir mi? Yani ben bunu olumlu ve olumsuz olarak değerlendirmek istiyor değilim. Ama AK Parti bir koalisyon pazarlığı üzerinden bir değerlendirme yapma konusunda çok sürece ve çok yakın bakmaz. Yani şunu söyleyeyim.
Daha iyi anlayalım.
Yani şöyle.
Yani meclis başkanlığı üzerinden mi bu koalisyon?
Yani bütün siyasi partiler için bir temel şart var. Yani bunu bir pazarlık haline getirmeyi, meclis başkanlığını bir pazarlık haline getirmeyi, önümüzdeki sürecin tamamını bir pazarlık haline getirmeyi aslında doğru bir siyasi değerlendirme olarak görmek bizim açımızdan iyi bir yaklaşım demek değil.
Tam biz buna uzlaşma diyelim. Yani uzlaşmak zorundasınız, başka türlü başkan seçilmiyor.
Yani şöyle, elbette. Yani bunun için pazarlık kelimesine bir şey koyuyorum.
Tamam.
Yani ama şu önemli tabii. Bunun için niçin söylüyorum? Şu ana kadar yapılan tartışmalar üzerinden söylüyorum. Yani eğer bir temel şart koyarsanız ve bu temel şartın üzerinden ve 5-6 Haziran'da söylediklerinizi, ondan önceki söylediklerinizi önümüzdeki dönemin temel şartları olarak nitelendirirseniz, Cumhurbaşkanlığı üzerinden tartışma yaparsanız, çözüm süreci üzerinden tartışma yaparsanız, bunların sonucu şöyle olur böyle olur demiyorum. Ama bunları şart olarak ortaya koyarsanız, yani koalisyonla ilgili bir çalışmada Adım atmakta zorlanırsınız. Biz de zorlanırız. Oysa bize millet böyle bir şey söylemiyor. Yani bize bütün şartlarımızı bir kenara bırakın ve şartsız bir şekilde ve pazarlıksız bir şekilde Türkiye'nin benim size vermiş olduğum ödeve yönelik ilerlemesini sağlayın diyor. Başka hiçbir şey söylediği yok.
Peki.
Ama biz onun üzerinden bir şart oluşturursak, işte meclis başkanlığı için şöyle bir pazarlık, koalisyon için böyle bir pazarlık diye bir şart oluşturursak bu siyasetin düşüşünü sağlar Veys Bey. Bakın siyaset 2002'de düştü zaten. Sırf bunlar yüzünden, koalisyon hükümetleri yüzünden, onların arasındaki pazarlıklar yüzünden, tam bu meclis başkanlığı pazarlıkları yüzünden millet ilkesellik arıyor. Biz de meclis başkanlığında da, diğer meselelerin tamamında da ilkesellik arıyoruz. Başka bir mesele aramıyoruz.
Bugün AK Parti Meclis Başkanı'nı açıklayacak. Diğer partiler de meclis başkanlarını açıklayacak. İşte merak ettiğimiz son tahlilde o 20 küsur milletvekili için, ama en nihayetinde herhalde bir partiyle uzlaşmak durumundasınız değil mi? Veya başka bir partisiyle uzlaşmak durumunda.
Yo, uzlaşmak durumunda değiliz.
Nasıl seçilecek başkan?
Yani şöyle uzlaşmak durumunda değiliz. Yani hiçbir parti hiç kimseyle uzlaşmak zorunda değil. Yani uzlaşılabilir de uzlaşmayabilir de. Yani böyle bir gerek şart yok. Kendi adayınızla girersiniz. Her parti kendi adayınızla girer.
İki tur olmayacak.
Sonraki turlarda iki aday kalır. İki aday kaldığı zaman da o iki aday konusunda hangi siyasi parti hangi desteği ortaya koyursa, yani orada CHP, MHP, HDP birlikteliği olabilir. Yok onlar bir kısmı AK Parti adayını destekleyebilir. Bizim her halükarda son tura kalacağımız aşikar. Çünkü en yüksek milletvekili sayısına sahibiz.
Milletvekili sayısı.
Yani burada biz böyle gerek şart illa bu olması lazım gelir şeklindeki bir değerlendirme bizim için bağlayıcı bir değerlendirme değil, bütün siyasi partiler için bağlayıcı bir değerlendirme.
Ya biz orada hani en azından bu hep konuşulan, tartışılan koalisyon olasılıklarının bir emaresini görebilir miyiz, görür müyüz diye biraz da bunları soruyorum. Sahiden ne olacak sorusu bizim için şu açıdan da önemli. Mesela düne kadar, birkaç gün öncesine kadar AK Parti MHP'yi konuşuyorduk. Onun öncesinde AK Parti CHP'yi konuşuyorduk. Şimdi CHP MHP arasındaki bir ihtilafı konuşuyoruz. Sahiden siz yayına geldiğinizde ne oluyor diye bize sordunuz ama biz yayındayken size soralım. AK Parti'de ne oluyor? Bir ışık, bir işaret, bir şey var mı?
Şimdi siyaset kendi çözümünü üretir. Yani olmazları görür. Kimle kimin bir araya gelebileceğini veya gelemeyeceğini görür. Ama bir de bir gerçeklik var, bir aritmetik var. Yani 258 milletvekili olan ve meclisin %47'sini oluşturan, yani meclis aritmetiğini, meclis tablosunun %47'sini oluşturan bir AK Parti grubu var. Eğer AK Parti grubu böyle bir tablo içerisinde olmasaydı, yani %47'yi oluşturan bir tablo içerisinde olmasaydı yok görülebilirdi. Onun için hem meclis aritmatiği içerisinde meclis başkanlığı için hem koalisyon çalışmaları içerisinde koalisyon için çok önemli bir gruba sahip ve onu Görmezden gelemezsiniz. AK Parti'nin dışında olduğu bir tek koalisyon var. Yani şunu söyleyeyim, biz iktidarda oluruz, muhalefette oluruz ama biz parti olarak 7 Haziran'ın gereğini yerine getiririz. Millet bize bir sorumluluk yüklemiş. Yani Türkiye'nin kazanımları var, bunların korunması lazım, bunların ilerlemesi lazım. Yani biz muhalefette olsak 3. Havalimanı iddiamızdan vazgeçmeyiz. Veya onu devam ettirebilme iddiasından vazgeçmeyiz. Nükleer santral iddiamızdan vazgeçmeyiz.
Teşkilat başkanısınız. Teşkilat ne istiyor? Oradan anlamaya çalışalım.
Şimdi burada da şunu söyleyeyim. Tabii biz bütün teşkilatlarımızdan, özellikle il başkanlarımızdan rapor aldık. Önümüzdeki günlerde tek tek hepsini dinleyeceğiz. Yani hem seçim süreciyle ilgili dinleyeceğiz. Hem de bu değerlendirmelerini hem Sayın Genel Başkanımızla, Başbakanımızla, hem ana kademe teşkilatlarımız, il başkanlarımız, hem kadın kollarımız, hem de gençlik kollarımız, ayrıca belediye başkanlarımız paylaştılar. Yarından itibaren de milletvekillerimiz bu tip değerlendirmelerini 50'şerlik gruplar halinde Sayın Başbakanımızla paylaşacaklar. Bu önemli mi? Elbette ki bu önemli. Yani istişareye yönelik olarak önemli. Teşkilatımız ne diyor? Yani özellikle teşkilatımız 7 Haziran'daki sorumluluğu aynen biz nasıl burada ortaya koyuyorsak aynı şekilde ortaya koyuyor. Elbette ki AK Parti'nin özellikle tek başına iktidar olamamasından kaynaklanan ve tekrar bir seçim olursa burada çok daha iyi bir noktada oluruz diyen ve bunu milletten işitip milletten duyan, bunun üzerine analiz eden bir yapı da söz konusu var. Ama biz
Teşkilatta bu var mı? Yani erken seçim olmalı baskısı.
teşkilatta bu da var.
MHP olsun diyen de var, CHP olsun diyen.
Yani tabii koalisyon yapalım, biraz milletimize kendi sorumluluğumuzu ortaya koyabilecek iradeyi gerçekleştirelim diyen de var. Yani bu böyle yeknesaklık içerisinde yok.
HDP var mı?
Ben daha HDP duymadım. Yani varsa bile yani çok olabilir. Yani çok ben 9,5 milyon üyenin içerisinde olduğu bir yapıdan bahsediyorum. Muhakkak o konudaki değerlendirmeler olanlar da vardır ama ne baskın olarak var ne de rasyonelite olarak söz konusu böyle bir şey.
Ama ben duymadım diyorsun. Peki önümüzdeki günlerde bir erken seçim olasılığı konuşulduğunda veya konuşuluyor mu? AK Parti için bir yakın bir hesap, yakın bir planlama var mı? Yani biz şöyle takriben şöyle bir planlamada bir erken seçim öngörüyoruz.
Şöyle söyleyeyim Veys Bey, buradaki problem şu. Eğer biz bir erken seçim hesabı yaparak bugün adım atarsak milletimiz bunu farklı değerlendirir. Yani bizim böyle bir hesap içerisinde olmamamız gerekiyor.
Erken seçim son seçenek mi?
Millet bize çözüm için bir irade ortaya koydu. Yani erken seçim bir çözümsüzlüktür. Yani bugüne kadar diğer siyasi partilerin ortaya koyduğu tablo da aslında çözümsüzlük üzerinden erken seçimdir. Biz bunu doğru kabul ediyor değiliz. Biz Türkiye'de bir hükümet kurulmasının, Türkiye'de bir hükümet anlayışı içerisinde olunmasının ve milletin 7 Haziran'da vermiş olduğu işaretin gereğinin yerine getirilmesinin arzu eden taraftayız. Ve ilk günden beri de, Veys Bey dikkat ederseniz ilk günden beri de bu tabloyu ortaya koyuyor ve değerlendiriyoruz. Çünkü problem şu, Türkiye'nin siyasal istikrara ihtiyacı var. Eğer Türkiye siyasal istikrarı sağlayamazsa hem ekonomik istikrarıyla ilgili bir problemle karşı karşıya girer, hem uluslararası istikrar ve itibarıyla ilgili bir problemle karşı karşıya kalır. Yani bu ikisi yönetilemez olur. Bu sadece AK Parti'nin sorumluluğunda değil ki, bu aynı zamanda diğer siyasi partilerin de sorumluluğunda. Yani koalisyona girsin, girmesin. Ben onun için söylüyorum. Biz muhalefette oluruz, biz iktidarda oluruz. Yani muhalefeti de yerine getiririz. Yani özellikle HDP, CHP, MHP'nin bir araya geldiği hangi şekilde olursa olsun bir iktidar seçeneğinde biz muhalefeti de yapabilme şansına sahip olabiliriz. Yani bizim milletle biz iktidar olacağız diye bir senedimiz söz konusu değil. Yani bunun bilinci içerisindeyiz ama iktidar seçeneklerinden de kaçmayız, çözümsüzlüğü de ortaya koymayız.
Peki.
Kendi nefislerimiz üzerinden ve kendi sabitelerimiz üzerinden. Bize burada milletin sabiteleri önemlidir. Kendi sabitelerimiz üzerinden bir tarz içerisinde bulunmayız. Ama bu bizim ilkesizliğimiz anlamına da gelmez. Bizim ilkelerimiz var, bizim programlarımız var, bizim tüzüğümüz var. Bu tüzüklerimiz, programlarımız içerisinde ortak bir uzlaşıyı bir ortak akılla meydana getirebilecek bir çabayı sergileriz. Bundan da bugüne kadar geri adım atmadığımızı bir şekilde söyledik.
Peki efendim. Benim bildiğim 17-18 yaşından bu yana aktif siyasetin içinde ama şimdi 40'lı yaşlarda ilk kez siyaset parlamentoda devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
İnşallah hem ülkemiz için hayırlı olur, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi için hayırlı olur. Hem de memleketimiz için önemli bir dönem olur. Öyle olacağını umut ediyoruz. Duamız da o yöndedir. Ben milletimizin dualarının da aynı istikamette olduğunu görüyor ve inanıyorum.
Umarız, dileriz efendim. Çok teşekkürler Sayın Soylu.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesindeyiz. Milli iradenin tecelli ettiği yer burası, hatta kalbi. İşte bugün yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönemde yeni milletvekilleri, Sayın Süleyman Soylu da o isimlerden biriydi. Bugün parlamentoda yemin edecek, milletvekili yemin edecek. Bu yeminlerin de yaklaşık biz gazeteciler 10-11 saat sürmesini öngörüyoruz. Yani gece 1-2 sularına kadar devam edeceğini öngörüyoruz. O saate kadar milletvekilleri yeminlerini edecek. Bu esnada meclis başkanlığı için siyasi partiler adaylarını açıklayacaklar. Ve ondan sonra da bu süreç başlayacak. Biz ne oluyor, ne bitiyor, daha doğrusu ne olacak, ne bitecek sorularına cevap arıyoruz bugünkü yayınımızda meclis bahçesinde. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu'yu uğurladık. Şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Semih Yalçın yayın konuğum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Zaten